Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Depremler karşısında can güvenliğinin yanı sıra mal varlığını korumak da büyük önem taşıyor. Bu noktada sigorta sistemleri ön plana çıkarken zorunlu deprem sigortası yapı sahipleri için önemli bir yasal yükümlülük olarak karşımıza çıkıyor. Peki olası bir depreme karşı zorunlu deprem sigortası yaptırmak yeterli mi?
Türkiye'nin neredeyse tamamı deprem riski altında. DASK yani zorunlu deprem sigortası aslında çok önemli bir teminat ama tek başına asla yeterli değil. Çünkü DASK sadece binanın taşıyıcı kolon, kiriş gibi ana yapısal bölümlerini kapsar. Çünkü evin içindeki eşyalar, mutfak dolapları, parkeler, beyaz eşyalar, televizyon gibi şeyler hiçbir şekilde DASK kapsamında değildir. 2025 yılı itibariyle DASK'ın maksimum ortalama teminatı 1 milyon 600 bin TL. Bugün bu paraya İstanbul'da ya da büyük şehirlerde bırakın daire almayı, doğru düzgün bir tadilat bile yapamazsınız. Hele ki eviniz 3-5 milyon TL değerindeyse DASK'ın ödemesi sadece sembolik kalır. Geri kalan zararı sigorta karşılamaz, cebinizden çıkmak zorunda kalır.
Zorunlu deprem sigortası kapsamı dışında bulunan durumlar için alternatif sigorta çözümleri bulunuyor.
Çözüm çok net. DASK sadece temel güvencedir. Onun üzerine bir de konut sigortası yaptırması gerekir. Konut sigortasıyla evin içi, eşyalar, camlar, mutfak, kombi gibi detaylar da güvenceye alınır. Hatta poliçeye kira yardımı, geçici konaklama, enkaz kaldırma ve yeniden inşa gibi teminatlar eklenebilir. 2025 yılı itibariyle İstanbul'da 2+1 daire için yıllık 3-4 bin TL arasında poliçe yapılabiliyor. Elbette depremi engelleyemezsiniz ama zararını azaltmak sizlerin elinde. Konut sigortanızı mutlaka uzman bir acente ile birlikte detaylı şekilde oluşturun. Unutmayın, bir evi sadece beton korumaz, doğru poliçe, doğru güvence hayat kurtarır.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.